Evet arkadaşlar, yeni bölümümüzde tekrar beraberiz. Bu peynir, bu domates turşumuz, biberli. Bu da kuru fasulye. Buradaki de tuz. Bu da acılı sevenler için her zamanki gibi çayımız burada. Evet. Hepinize afiyet bal şeker olsun diyorum. Artık uygulamalardan yazmıyorum. Normal direkt atacağım bundan sonra. Çok güzel peynir. Bakın. Çok güzel peynir. Turşumuz, kuru fasulyemiz, ekmeğimiz ve acılı ve her zamanki gibi çayımız. Muazzam bir sofra. Kurtlar Vadisi sofrası gibi. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Çayımızı da şöyle alalım. Kareye. Şöyle bir kareye alalım. Biz bunu niye uzaklaştırdık? Evet. Çaydanlıklarımızı da yaklaştırdık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.